Herkese merhabalar. Yazılı Havuzu'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte yedinci sınıf Fen Bilimleri dersi birinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz. Bakın sizler için burada gördüğünüz gibi klasik açık uçlu şöyle çok güzel bir yazılı hazırladık arkadaşlar. Ve P D F'ini de açıklama kısmına bıraktık. P D F'ini açıklama kısmından ücretsiz indirip kullanabilirsiniz. Yine diğer bütün yazılarınızın bulunduğu oynatma listeleri de açıklamada sizlere sunuluyor. Onlara da oradan bakabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı sakın unutmayın diyelim. Ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz bakın ne diyor? Uzay kirliliğinin önlenebilmesi için alınması gereken tedbirlerden üç tanesini yazınız demiş. Arkadaşlar uzay kirliliği biliyorsunuz artık günümüzde bayağı sorun olmaya başladı. Uzaya sürekli uydu gönderdiğimizden dolayı değil mi? Uzayda bir kirlilik meydana geliyor. Neler yapılması gerekiyor bunun engellenmesi için? Uzay kirliliğinin giderilmesiyle ilgili bir kere araştırmalar yapmak yazabiliriz buna. İşlevi biten uyduların dünyaya düşmesini sağlamak değil mi? Tabii kontrollü şekilde bunun düşmesini sağlanması gerekiyor. Rastgele yerlere değil, insanlara zarar da vermemeli. Ve uzayda kirliliği önleyen araçlar geliştirmek de yine buradaki tedbirler arasında yazılabilir. İkinci sorumuz şöyle bakın, kısa cevaplı çok güzel bir soru. Uzay araştırmalarına katkı sağlayan aşağıdaki bilim insanlarını yazınız. Bizim için öncü olmuş bilim insanları bunlar. Uzaya ilk çıkan bilim insanı kimdi arkadaşlar? Yuri Gagarin. Bu Armstrong'la çok karıştırılıyor arkadaşlar. O aya ilk ayak basan insan. Bu ise arkadaşlar Yuri Gagarin ise uzaya ilk çıkan bilim insanı. Buna dikkat edin. Ayın haritasını ilk oluşturan bilim insanı biliyorsunuz bizden kim? Ali Kuşçu. Çok önemli. Astronomide kullanılan teleskobu icat eden bilim insanı. Bu da arkadaşlar çok önemli, Hollandalı bir bilim insanı. Hans Lippershey dediğimiz arkadaşlar bilim insanı. Üçüncü sorumuzda yine bakın aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Okuyalım, cevaplayalım beraber. Bilimsel veriler toplamak amacıyla uzaya gönderilen insansız robotik uzay araçlarına ne ad verilmektedir? Ne diyoruz arkadaşlar? İnsansız oldukları için biz bunlara uzay sondaları diyoruz. Gidiyorlar, ne yapıyorlar böyle gezegenlerden kaya, numune vesaire topluyorlar, öyle değil mi bizler için? Uzaya seyahat eden, özür dilerim, uzaya seyahat için birden fazla kez kullanılabilecek şekilde tasarlanmış ulaşım araçlarıdır. Uçaklar gibi manevra yapabilme yeteneğine sahiptir. Yani uzaya gidiyorlar, geri geliyorlar, tekrar gidiyorlar vesaire arkadaşlar. Nedir bunlar? Uzay mekikleri. Astronotların uzayda uzun süreli bilimsel çalışmalarını sürdürdüğü yaşam alanlarına ne ad verilir? Biliyorsunuz gidiyorlar arkadaşlar, bazen aylarca bazen yıllarca astronotlar oralarda kalıp çalışmalarını sürdürüyorlar. Buralara uzay istasyonu diyoruz.
Gök bilimleriyle uğraşan bu bilim insanlarına ne ad verilir? Arkadaşlar ne ad verilir? Tabii ki astronom ya da gök bilimci adı veriliyor. Uzayda araştırma ve deney yapmak amacıyla uzay araçları ile dünya dışına seyahat eden bilim insanlarına ne ad verilir? Bakın dünya dışına seyahat eden astronomla astronot arkadaşlar karıştırmayın. Doğrudan doğruya giden, kendisi giden astronot, astronom ise arkadaşlar bakın burada dünyada gökle ilgili araştırmalar, çalışmalar yapan kişi. Der ki dördüncü sorumuz, rasathane yani gözlemevi kurulacak yerlerin seçiminde göz önünde bulundurulması gereken özelliklerden dört tanesini yazınız. Biz buraya biraz fazlasını yazacağız arkadaşlar. Siz artık aklınızda hangileri kalırsa diyeceğiz. Deprem kuşaklarından uzak olmalı. E malumunuz depremde vesairede zarar görmemesi için. Şehir ışıklarından uzak olmalıdır. Çünkü arkadaşlar şehir ışıkları gece rasathanenin gökyüzünü görmesini engelliyor. Hani siz böyle gökyüzüne doğru baktığınız zaman yazın daha çok tabii yıldızları görebilirsiniz. Ama şöyle şehrin ortasında çok ışık olan bir yerde mi daha çok görürsünüz? Yoksa biraz daha böyle kenarda mı? Çok az ışık olan yerde mi? Tabii ki ışık ne kadar azsa arkadaşlar şehir ışığı gökyüzünü o kadar net görürsünüz. Rasathane için de bu geçerli, unutmayın. Sanayi tesislerinden uzak olmalı arkadaşlar. Televizyon ve radyo yayınlarından uzak olmalı. Evet. Ortamın nem oranı düşük olmalı. Yıl içerisinde yağmur, sis gibi doğa olaylarının gerçekleştiği gün sayısı az olmalı. Bunlar arkadaşlar hep dediğim gibi rasathanenin gözleminin, gözlem yapabilmesinin daha net olabilmesi için gereken şartlar. Güneşli gün sayısı çok olmalıdır. Yükselti fazla olmalıdır. Biraz şöyle yüksekçe bir yerde olacak ki arkadaşlar dediğimiz gibi diğer bu şartlardan da etkilenmesin rasathanemiz. Yıldızların özellikleri nelerdir? üç tanesini yazınız. Buraya da bakalım kaç tane yazmışlar arkadaşlar. Isı ve ışık kaynağı. Bakın bu çok önemli. Ayla olan farkı, temel fark. Ay ne diyorduk biz? Kendisi ısı ışık yaymaz. Yansıtır değil mi? Güneşten gelen ışığı yansıtır diyorduk. Küresel. Bakın yıldızlar küresel şekilde arkadaşlar. Çok sıcak ve yeni doğmuş yıldızlar beyaz mavi renkte. Biraz daha soğuk ve yaşlı yıldızlar kırmızı turuncu renktedir. Bu da arkadaşlar çıkıyor karşınıza. Doğrudan bu şekilde de çıkabilir. Çok sıcak ve yeni doğmuş yıldızların rengi nedir gibi de çıkabilir. Bakın beyaz mavi. Yaşlandıkça ne oluyor? Kırmızı turuncuya dönüşüyor ve bir de ne diyelim? Büyük yıldızlar öldüklerinde kara delik oluşturuyorlar. Kara delik biliyorsunuz ışık dahil içerisinde her şeyi çeken yapılar. Orta küçük boyuttaki yıldızlar öldüklerinde beyaz cüce veya nötron yıldızı oluşturuyorlar. Geldik altıncı sorumuza arkadaşlar. Bakın şöyle güzel böyle şekilli bir soru arkadaşlar. Diyor ki tablo, aşağıdaki tabloda hücre zarı ile hücre çeperi arasındaki farklar verilmiştir. Biliyorsunuz hücre zarı ve hücre çeperini. Tablodaki hataları bularak tablonun doğru olabilmesi için yapılması gereken değişiklikleri yazınız demiş. Arkadaşlar hücre zarı canlı mıdır? Canlıdır arkadaşlar. Bu doğru.
Hücre çeperi canlı değildir. Arkadaşlar bu da doğru. İkisi de doğru. Hücre zarı canlıdır. Hücre çeperi canlı değildir. Selülozdan yapılmıştır diyor. Arkadaşlar hücre zarı selülozdan yapılmamıştır. Hücre zarı neden? Yağ, protein gibi organik maddelerden yapılmıştır. Hücre çeperi için yağ, protein gibi organik maddelerden oluşur. Arkadaşlar bakın bu da yanlış. Bu da yanlış. Bu tablonun doğru olabilmesi için şöyle olması gerekiyor. Buradaki bilgiyle buradaki bilgi yer değiştirmeli. Yani diyeceğiz ki biz ikincide şöyle bilgiler yer değişmeli. Değil mi? O zaman ne olur arkadaşlar? Tabii ki doğru olur. Çünkü dediğim gibi hücre zarı yağ, protein gibi organik maddelerden oluşurken hücre çeperi selülozdan oluşur. Onun için arkadaşlar ikincideki bilgiler şöyle karşılıklı yer değiştirmesi gerekiyor. Hücre zarı için seçici geçirgen demek evet doğrudur. Diğeri arkadaşlar hücre çeperi tam geçirgen midir? Aynen öyle arkadaşlar. O da doğrudur. Yani birinci ve üçüncü maddeler doğru. Şöyle diyelim. Birinci ve üçüncü doğru arkadaşlar. İkinci de bilgiler yer değişmeli. O zaman ne olacak? Tabii ki tablomuz tam doğru olacak diyoruz. Yedinci sorumuz. Bakın şöyle bir şekil görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir şekil. Şekli verilen organelin adını ve görevini yazınız. Arkadaşlar bu organelimizin adı tabii ki mitokondri. Öyle değil mi? Mitokondri. Peki görevine enerji üretimini sağlamak. Bize arkadaşlar lazım olan enerji üretimini sağlamak. Yine bakın sekizinci soru arkadaşlar mitokondri ile ilgili aslında yine. Yukarıda mitokondri ile kloroplast arasındaki ilişki gösterilmiştir. Biliyorsunuz kloroplastlar bitkilerde bulunuyor değil mi? Buna göre üçgen ve yıldızla gösterilen yerlere ne yazılmalıdır diyor arkadaşlar. Hemen bakın üçgen olan yere ve yıldız olan yere. Şimdi mitokondri arkadaşlar enerji üretiyor. Bu enerji üretimi neticesinde ne oluşuyor? Karbondioksit ve su oluşuyor. Karbondioksit ve suyu arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Dışarıya veriyoruz. Bizim dışarıya verdiğimiz karbondioksit ve suyu kimler? Bitkiler alıyor. Kloroplastlarıyla alıyor. Ve onları neye dönüştürüyor arkadaşlar? Tabii ki besin ve oksijene dönüştürüyor arkadaşlar. Demek ki üçgen yerine şöyle yazabilirsiniz. Şöyle yıldız yerine de şöyle yazabilirsiniz. Birisinin yerine besin, diğerinin yerine de şöyle oksijen yazarsanız bu sorudan tam puan alırsınız. Tekrar arkadaşlar bu besin ve oksijeni birleştirip ondan enerji üreten mitokondri tekrar bunları karbondioksite dönüştürüyor ve bu döngü bakın bu şekilde devam edip gidiyor. Kloroplast bu işlemi nasıl yapıyor? Karbondioksit ve suyu besine nasıl dönüştürüyor? Tabii ki güneşten aldığı enerjiyi kullanarak şeklinde ifade ediyoruz. Dokuzuncu sorumuz. Mitoz sırasında meydana gelen bazı olaylar aşağıda karışık olarak sıralanmıştır.
Bu olayların gerçekleşme sırasını yazınız diyor arkadaşlar. Bakın neymiş olaylarımız? D N A'nın eşlenmesi, sitoplazma bölünmesi, kromozom kollarının ayrılması, çekirdeğin bölünmesi, çekirdek zarının erimesi, iki yeni hücre oluşması şeklinde arkadaşlar. Zaten bu herhalde altıncısı en sona gelmesi gerekiyor. Bir kere yazalım. En başta olması gereken arkadaşlar D N A'nın eşlenmesi. Onu şöyle bir diye yazalım. Değil mi? Şöyle virgül koyalım yanına. Ondan sonra ne olur arkadaşlar buradakilerden? Evet, çekirdek zarı erir arkadaşlar. Çekirdek zarı erir. İkinci olarak da bunu yazacağız. Daha sonra gerçekleşen olay bakın. Evet, kromozom kollarının ayrılması olayı gerçekleşir. Onu da şöyle yazalım. Bunu da böyle yapalım. Sonra e, sonra hangisi gelir arkadaşlar? Evet, burada gördüğünüz gibi çekirdeğin bölünmesi hadisesi var. Evet. Daha sonra arkadaşlar sitoplazma bölünür çekirdekten sonra. Öyle değil mi? Sitoplazma bölünür. Ve en sonda dediğim gibi arkadaşlar buradaki olay gerçekleşir diyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bunları sıralamış olduk. Şöyle güzelce de yazalım. Evet. Demek ki neymiş? Öncelikle D N A'nın eşlenmesi gerekiyor. Sonra çekirdek zarının erimesi, sonra kromozom kollarının ayrılması, sonra çekirdek bölünmesi, sonra sitoplazma bölünmesi, en sonda arkadaşlar iki yeni hücre oluşması böylece sağlanmış oluyor. Sınavlarınızda başarılar dileriz. Lütfen açıklamadaki diğer yazılara da bakmayı ihmal etmeyin. Bütün yazıların P D F'leri sizlere ücretsiz sunuluyor. Kanalımıza abone olun, yorum yapın ve paylaşın. Hepinize başarılar. Görüşmek üzere.